Gelecekteki sen şimdiki senle konuşuyor, kuantum zaman sıçramaları. Zamanın iplik iplik dokunduğu bu evrende sen aslında yalnızca bugününle sınırlı değilsin. Hepimiz geçmişteki halimizin yarattığı bir ihtimal, gelecekteki halimizin ise şimdiden yön verdiği bir olasılığız. Bir an için düşün, belki de şu an aldığın küçük bir karar gelecekteki seni çok daha farklı bir yola sokacak. Ama asıl sıra dışı olan şey şu: gelecekteki sen zaten bu anı biliyor. Çünkü senin geleceğin onun geçmişi. Kuantum zaman sıçraması nedir? Fizikçiler kuantum dünyasında parçacıkların aynı anda birden fazla yerde bulunabileceğini keşfettiğinde zaman algımızda büyük bir kırılma yaşandı. Çünkü eğer bir parçacık aynı anda hem burada hem orada olabiliyorsa neden sen de aynı anda hem bugünde hem gelecekte var olmayasın? İşte buna kuantum zaman sıçraması deniyor. Bilincin doğrusal zaman çizgisinin dışına çıkarak farklı anlara dokunabilmesi. Sanki ruhunun bir parçası geleceğe gidip geri geliyor. Gelecekteki senin fısıltıları. Hiç sebepsizce içinden gelen bir his yaşadın mı? Mesela gitmemen gereken bir yere gitmemek için içinden yükselen o güçlü ses ya da tam tersi bir fırsatı değerlendirmen gerektiğini sana bağıran o tuhaf dürtü, belki de bu senin gelecekteki halinden gelen bir fısıltıdır. Çünkü gelecekte yaşadığın tecrübeler bugüne geri yansıyor olabilir. Bir düşün. Şimdiki sen aslında gelecekteki halinin hatırladığı bir anısın. Sen bu anı yaşıyorsun, o ise çoktan yaşamış ve sana sakın böyle yapma diye geri bildirim gönderiyor. Zamanın döngüsel doğası. Zamanı genellikle düz bir çizgi gibi hayal ediyoruz. Geçmiş, şimdi, gelecek. Oysa bazı kadim öğretiler zamanın bir döngü, hatta bir spiral olduğunu söyler. Bu ne demek biliyor musun? Her kararınla aynı spiral içinde farklı bir katmana geçiyorsun. Belki de şu an yaptığın seçim seni başka bir spiral koluna taşıyacak. Sen hala sen olacaksın ama bambaşka ihtimallerin içinde. Ve işin en fantastik yanı, gelecekteki sen spiralden sana bakıyor. Bak, ben bu yolu seçtim. İşte böyle oldu. Sen farklı seçersen farklı bir ben olacaksın diyor hikaye. Gelecekteki benimle karşılaşmam. Bunu bir kurgu gibi düşün ama belki de sana çok tanıdık gelecek. Bir gece rüyanda kendini tanımadığın bir evde buluyorsun. Etrafında kitaplar, masanın üstünde senin yazdığın ama hiç yayınlamadığın bir defter var. İçeri biri giriyor, senin aynadaki yansıman ama biraz daha olgun, gözlerinde daha derin bir bilgelik var.
Benim kim olduğumu biliyorsun diyor. Sen şaşkınlıkla soruyorsun. Sen ben misin? Gülümsüyor. Evet, senin gelecekteki halinim. Bu defteri gördün ya, sen onu yazmaya hiç başlamadın ama başlasaydın işte bu benim hayatım olacaktı. Şimdi sana bir seçim sunuyorum. Ya bu yolu açacaksın ya da başka bir sen olacağım. O anda fark ediyorsun ki aslında hayatın birden fazla versiyonu var. Ve gelecekteki senin şimdiki senin kararlarını bekliyor. Mesajları nasıl duyabilirsin? Peki gelecekten gelen mesajları gerçekten duyabilir misin? İşte birkaç işaret. Sebepsizce içini kaplayan huzur ya da huzursuzluk. Bir rüyada kendini daha farklı bir sen olarak görmen. Tekrar eden sayılar, semboller, senkronizeler. Aniden gelen ilham ve işte doğru yol bu hissi. Bunların hepsi zamanın katmanları arasından sızan küçük ışık parçaları olabilir. Gelecekteki senle bağ kurmak için bir ritüel. Şimdi sana küçük bir egzersiz bırakayım. Gözlerini kapat, derin bir nefes al. Kendini beş yıl sonrasına götür. Nasıl görünüyorsun? Nerede yaşıyorsun? Yanında kim var? En önemlisi nasıl hissediyorsun? Sonra ona sor. Bana ne söylemek istersin? İlk aklına gelen cevap belki de gerçekten gelecekteki senin mesajıdır. Onu yaz, kaybetme. Çünkü bu sana ait en gerçek yol haritası olabilir. Gelecekteki sen şimdiki senle konuşuyor, kuantum zaman sıçramaları. Zaman sandığımız gibi geçip giden bir şey değil. O aslında aynı anda var olan bir alan. Geçmiş de burada, gelecek de burada. Senin beynin bu büyük alanı lineer bir şekilde algılıyor. Ama ruhun bu sınırlamanın dışında. Paralel evrenler ve sonsuz senler, düşünsene. Eğer zaman çizgi değilse senin de yalnızca bir tek versiyonun yok. Sonsuz ihtimallerin sonsuz senleri var. Birinde hayalini kurduğun işi yapıyorsun, birinde farklı bir şehirde yaşıyorsun, birinde belki çoktan hayalini kurduğun aşkı bulmuşsun. Ve işin en büyüleyici kısmı, bazen bu senler birbirine dokunuyor. Bir rüyada, bir déjà vu anında ya da aniden içinden yükselen bir hisle. Çünkü sen aslında kendi geleceğinin yankılarını duyuyorsun. Kuantum teorisiyle açıklama kuantum fiziğinde süperpozisyon diye bir kavram var. Bir parçacık gözlemlenene kadar aynı anda farklı durumlarda bulunabiliyor. Şimdi bunu kendine uygula. Senin de hayatın gözlemlenene kadar sayısız ihtimalle var.
Gelecekteki sen bu ihtimallerden birini yaşıyor olabilir. Ve senin şu anki düşüncelerin, hislerin, niyetlerin hangi olasılığın gözlemleneceğini belirliyor. Yani sen sadece geleceğini yaşamıyorsun, aynı zamanda geleceğini yazıyorsun. Gelecekten gelen mesajları algılamanın yolu. Bazen insanlar nasıl olacak da gelecekteki ben bana mesaj gönderecek diye sorar. Oysa mesajlar hep burada, sadece dikkat etmiyoruz. Rüyalar. Zihnin uyurken zamansal bariyerleri kaldırır. Rüyanda gördüğün gelecekteki sen aslında gerçek olabilir. Senkroniteler, bir şey düşünürsün, karşına çıkar. Aslında gelecekteki senin evet doğru yoldasın demesidir. İçsel ses, bazen aklın mantıklı açıklama bulamaz ama kalbin bilir. İşte o kalbin sesi gelecekteki senin yankısıdır. Gelecekten gelen mektup hayal et. Masanın üzerinde bir zarf buluyorsun. İçinde kendi el yazınla yazılmış bir mektup var. Tarihi kontrol ediyorsun. Beş yıl sonrasının tarihi. Mektupta şöyle yazıyor. Şu an kafan karışık biliyorum. Ama sana söz veriyorum, bu karışıklığın içinde kaybolmayacaksın. Çünkü ben buradayım, senin gelecekteki halinim. Ve ben hayalini kurduğum birçok şeyi başardım. Sadece şunu yap. Kendine inanmayı bırakma. Ne kadar küçük adımlar atsan da sonunda bana ulaşacaksın. O an fark ediyorsun. Bu mektubu yazan da sensin, okuyan da. Çünkü zaman düz bir çizgi değil, bir döngü. Kendi geleceğini çağırmak. Peki sen gelecekteki halinle nasıl bağlantı kurabilirsin? İşte basit ama etkili bir yöntem. Sessiz bir ortam bul. Gözlerini kapat ve kendini hayalindeki geleceğe götür. Orada yaşadığın hayatı ayrıntılı gör. Evin, işin, hislerin. Sonra gelecekteki seninle konuş. Bana ne söylemek istersin? İlk gelen cevabı yaz. O belki bilinçaltının sesi, belki de gerçekten zamanın ötesinden gelen bir yankı. Zamanı kendi lehine kullan, unutma, gelecekteki sen yalnızca bir ihtimal. Onu gerçeğe dönüştüren şey bugünkü seçimlerin. Bugün attığın küçücük bir adım gelecekte bambaşka kapılar açacak. Belki bir kitap okumak, belki bir insanla tanışmak, belki de sadece kendine ben yapabilirim demek. Çünkü evren senin titreşimlerine cevap verir. Sen kendini ne kadar o gelecek versiyonuna yakın hissedersen o kadar hızlı buluşursunuz. İlham veren kapanış sevgili dinleyici.
Zaman sandığından çok daha esnek. Sen sadece geçmişin gölgesi değil, geleceğin yankısısın da. Şimdi gözlerini kapat ve düşün, gelecekteki sen sana gelseydi, gözlerinin içine bakıp tek bir cümle söyleseydi, ne söylerdi? Belki devam et derdi, belki korkma derdi, belki de zaten oradasın. Ve işte o an fark edersin ki aslında gelecek sen hep yanında yürüyordu. Sadece fark etmen gerekiyordu. Unutma, gelecek senin uzakta değil, senin içindedir. Ve işte sevgili dostum, bugün birlikte çıktığımız bu yolculukta gördük ki zaman bildiğimiz anlamda sadece ileriye doğru akan bir nehir değil. O aslında içinde yüzebileceğin bir okyanus. Sen geçmişini de geleceğini de aynı anda taşıyorsun. Belki şu anda kendini küçük bir adım atarken buluyorsun. Belki hayatında büyük bir şey değişmemiş gibi görünüyor. Ama inan bana, gelecekteki sen bunu duyuyor, hissediyor ve sana fısıldıyor. Devam et, doğru yoldasın. Zihninin içinde kurduğun her ihtimal bir başka evrende gerçek oluyor. Sen hangi versiyonuna daha çok enerji verirsen hayatında o yöne evriliyor. Yani aslında geleceğini bugünden şekillendiren tek kişi sensin. O yüzden artık bir seçim yap. Korkunun senini mi yaşayacaksın yoksa hayallerinin senini mi? Cevap şu an içinde attığın küçük bir düşüncede gizli. Unutma, gelecek senden ayrı değil. O zaten burada. Zamanın ötesinden sana el uzatıyor ve sen elini uzattığında o ihtimale çoktan adım atmış oluyorsun. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat, gelecekteki senin gözlerine bak. Onun sana söylediği tek bir cümleyi hisset. Çünkü o cümle bu yolculuğun en değerli mesajı olacak. Ve bil ki gelecek sen aslında şimdiki senin içinden doğuyor.